Kristalin alemi, gök kubbenin açılışı. Üst makamlarca onaylanmış olan bilgilerin sizlere sunulması önem arz eder. Gerek bilgi dağarcığınızın genişlemesi, gerekse yollarınızın kesiştiği noktaları tanımanız adına yapacağımız açıklamaların hakikat alemine geçişinizle birlikte sizlere gök kubbenin açılışına isabet eden durumdur. Gök kubbe dediğimizden anlamanız gereken kendi manyetik alanınızın dışına çıkışınızdır. Bazı durak boyutlarını geçerek içselleştirdiğiniz tanrısal kimliğinizle birlikte açılacaktır. Her şeyin ötesinde buradaki yaşam kristalize edilmiş tüm madde boyutlarının hakikatidir. İşte buradan sizlere sesleniyoruz. Size göre zaman algısı bir illüzyondur. Buraya göre zaman yoktur. Sadece oluş vardır. Bu kubbenin açılması için kendi manyetik alanınızın dışında oluşturulan haz enerjisi buradaki doğal yaşam formu olarak nitelenmiştir. Kalan kısmınızın buralara kadar varabilmesi için oluşturduğumuz yeni sistem düzenlenerek buraya akış sağlanmaktadır. Buranın oluşumunda katkı sağlayan tüm kamil insan sıfatına ulaşmış yücelerimizle birlikte kainatın farklı bir alanıdır. Ve buradan devam edilmektedir. Buradaki oluşum tamamen manyetik alanın dışında kristalleşmiş alanlarla tezahür eden, yeryüzünden uzakta olan bir alanda eşi benzeri görülmemiş bir yaşam formudur. Burayı bedenli bedensiz bir üst makam olarak düşünürseniz ancak size göre bir masal diyarı olarak tasvir edelim. Ve gelelim bu alanın yapılandırılmasına. Kutupların ardındaki yerleşim alanına isabet ederek size göre göklerden gelen fakat bizdeki görseli ancak yüzeyde oluşturulmuş bir mekan olarak anlatabiliriz. Sizlerin cennet olarak nitelediği makamların yüzeyden dikeye doğru çıkışıdır. Ne kadar anlatsak kelimelere sığmayacak kadar geniştir. Sizler bu makamın üst mertebesine ulaşırken buradaki yüzey yaşantıyı anlamanız için kodlu olarak yazdırıyoruz. Kodunuzun aktif olması için bazı anekdotları size ulaştırmak istedik. İşte düşleyerek vardığımız dünya alanı dışındaki hakikat budur. Sizlerin isimlerine cennetler diyerek ulaşmak istediğiniz yerlerdir. Düşlerinize bırakılmış bu alemlerin hepsinde payınız büyüktür. Ve hepinizin burada olduğunu tekrar hatırlatarak buradan oradaki düzene katkı sağladığınızı bildiriyoruz. Haylice yorulduğumuz bu yapılandırmada emeklerinizin paha biçilmez olduğunu ve hak edişlerinizin buradan öte cennet alemleri olduğunu söylemek isteriz. Hepinize bizden en yüce, engin enerjilerle gelecek ortamlarınızda buluşacağımız hakikat aleminden sevgi ve selamlar.
Kamil insan mertebesi. Şimdinin içinde kalmanız için tabirinize göre an olarak belirlenmişti. İşte bu anlardan bir tanesinde sizdeki rüya aleminden diğer rüya alemlerine geçiş sağlanmıştır. Nuh tufanı olarak benimsediğiniz tüm oluşumun içerisinde bir döngünün kapanıp diğer döngüye geçildiğini bildirmiştik. İzninizle size hitap etmek isteyen Nuh'un bazı açıklamaları olacaktır ve herkesin şuur altında kalan bilgilerini temizleyip yüzeyde bırakacaktır. Kendisinin asli görevidir bu. Manyetik alanınızın dışına çıktığınızda diğer döngüye geçmiş oluyorsunuz. Oradaki döngülerin katkıları bu dünya aleminde sağlanmaktadır. Sizlerin Atlantis ve Mu olarak bildiğiniz kıtaların aslında batık kıta değil, her daim yaşamış ve canlı olduğunu bildiriyoruz. Biz Nuh tufanı olarak kadim uygarlıkların sahibi ve kurucularıyız. Tertemiz bir kara parçası üzerinden gelen yeşil zeytin dalının filizlenerek tüm alemi yarattığı gibi bizim de alemler üzeri katkımız olmuştur. Sizlerle irtibatımız bu tufan üzerinden hayli bir süreç sonrası başlamıştır. Tüm evrenin bu oluşuma katkısı hiçbir nizama eşdeğer değildir. Oysa ki Atlantis'in kuruluşuna öncelik vererek sonrasında Mu ile tanıştırılıp bir ezoterik yapılanma sağlanmıştır. Bu yapılanma sonrasında durum negatif bir hale geçip en düzeysiz şeklini alarak tüm katkılarınızı yok etmiştir. Bunun üzerine tekrar bir yapılanma sağlayarak sizlerden çok uzak olan bir alanda ve kutbiyetsiz bir ortamda var edilmiştir. Bu yapılanmanın sahibi ne Mu ne de Atlantis olarak bilinecektir. Her iki tarafın özeti olarak devam edecek olan bu yapılanma, Kaf Dağları'ndaki mizansen başlığın ardındadır. Oradaki yapılanmaya tekrar hayata geçirilmiş olan bu uygarlığın ismini açıklayalım. Ve işte size hakikat aleminden bir kıstas diyelim. Böylelikle sizlere ulaşmış olan bilgilerin sahih olan kısımlarını alarak sahih olmayan kısımlarını eleyelim ki bir Atlantis'in negatif olmadığını bilin. Negatif alem tarafından saldırıya uğrayarak buradaki huzuru bozarak Mu kıtasına dahil edilmiştir. Oysa her iki kıtanın kardeşliği ve hoşgörüsü tartışılmazdır. Hiç şüpheniz olmasın ki özümüzden gelen özümüzle birlikte devam ediyoruz. Ve bu devam ettiğimiz alanların yerküre üzerinde olduğunu sizlerle paylaşıyoruz.
Bu paylaşımlar duyularak, her birinizde etkisini göstererek, sizlerin de bizlerden olduğu gerçeğiyle buradaki kıstasların içerisinden kendinize düşen payı alarak devam ediniz. Ve bu hükümdarlığın kurucuları olarak kendiniz de onur duyunuz. Bizler sizlerin ataları olarak sizleri gıpta ile izlemekteyiz. Lakin asıl özünüzün buralardan gelerek oradaki sisteme katkı sağlamak üzere konuşlandığını artık bilmeniz gerekiyor. Tüm bu sebeplerle bizlerden size en güzel enerjilerin açık olduğunu ve bu enerjilerle bizlere ulaşacağınızı duyurmak istiyoruz. Bizlerle meditatif hallerinizle iletişime geçerek yolunuza katkı sağlayabilirsiniz. Kalan sürenize bağlı olarak söylemek istediğimiz çok şey var. Ancak gelişimimiz açısından sıkıntı doğurabileceğini öngörerek bazı konuları kapalı tutuyoruz. Sizlere izlemeniz gereken yolların tariflerini veriyoruz. Öncelikle kutbiyetsizliğiniz ve denge halinde olmanız kural şeklinde yorumlanabilir. Bize olan güveniniz ve teslimiyetinizle devam edeceğiniz bu yolun kapıları açılacaktır. Her birinizin ayrı ayrı değerlendirilecek olan enerjinizin topluca bir akışta buraya ulaşacağını ve burada devam edileceğini bilmenizi isteriz. Sizlerden bizlere gelen akışların içerisinde kendinizi bulduğunuzda sizlere açılacağız. Dünya halklarına selam olsun. Birlik bilinci doğrultusunda ortaya çıkmış olan tüm bilgilerin bir akış ile temas eden her birey tarafından içselleştirilerek birliğin manasına ulaşmasını istiyorum. Ben diyerek detaysız bir amaca hizmet eden her bireyin koşulsuz bir yalnızlığa mahkum kaldığını biliniz. Bendeki alemlerin yaratımlarından önceki halime dönmüş olursunuz. Sadece benlik duygusu ile bir yere varılamayacağını anlayacak, mutlak bir beraberlik haline bürünmek gereksinimi hissedeceksiniz. Oysa ki sizlerin her bireyin tezahürü olarak devam ettiğini bildirmiştik. Kendi aleminizde, sadece yerleşik düzeninizde hiçbir ilerleme kaydetmeyeceğinizi anlamış olmanız gerekmektedir. Birlik denildiğinde hiyerarşik bir düzen kurgulayıp sizlerin hizmetine sundum. Bakın, sundum diyorum. Benlik işte böyle bir şeydir. Kimse kimsenin ahıyla bütünleşmeden her bireyin kendi tezahürünün gerçekleşerek tamamlanması için bizlik konumuna geçmesi en makbulüdür. Oysa ki ben bilincinde kalan her tür kaybetmeye mahkumdur. Şimdi gelelim asıl meseleye.
Kimsenin kimseden üstün olmayan bir tezahürü bulunmayacaktır. Bu demek oluyor ki sendeki yetkilerle vardığın noktaların her bireyin huzuruna sunulan bir makam olduğunu anlaman gereken zamanın içindesin. Bir zaman meselesi değildir aslında. Zaman sizlere sunulmuş bir illüzyondan öte değildir. Şu anın içerisinde yaptığın, onayladığın, tezahür ettirmek istediğin her şey ve bunların içerisinde sadece kendini bulmak adına geliştirdiğin yollardır. Sen ve ben olarak indiğimiz bu dünya alemine katkımız sadece insanı kamil yetiştirmek değil, ona kendisinden bir eser armağan etmektir. Bunun mümkün olması için kişi her türlü alemlerden geçerek, bazı kuralsızca hallere girerek, deneyimlerini geliştirerek ve kendini bularak yaratımının eşiğinde kendisine teslim olarak devam eder. Öyle bir haldir ki bu, sadece bu yollardan geçmiş ve olgunlaşmış bir halin içerisinde uyandırılmaktadır. Öyle bir geçiştir ki artık kendisinden vazgeçmiş ve bize ulaşmıştır. Olan ve olacak olan her şeye teslimdir. Bu makamın yücelikleri size göre eşsiz, bize göre başlangıçtır. Kimlerin bu makamlara ulaşacağını bizler bilmekteyiz aslında. Sadece onlara bazı şanslar vererek, tekrarında onları eğiterek fakat sonucuna ulaşamayacakları terk ederek devam ediyoruz. Bu terk edişin manasına bakalım. Sadece bir toprak alanında iken size bir ruh üfleyerek varmış olduğunuz bu sonuçların kendinize faydası olmuştur. Bu bakımdan tekrar topraklanarak bir ışığın yeniden parlayacağı güne kadar bekleriz. Bizler için bir mahsuru olmayacaktır. Bizler hayli yollardan gelerek bu düzeni sağlayan ana kraliçeleriz. Ana kraliçe olmak, topraktan ağaca, çiçek tohumundan havaya, bitkiye ve oluşan alemlere katkı manasında bir düzen sağlayıcı olmak demektir. İşte bizler size bu anlarınızdan itibaren eşlik etmekteyiz. Her alanınızda düzenlemeler yaparak, gerek boyutlar arası, gerek iç aleminizde kurguladığınız ne varsa bizlere iletilerek düzene katkımız sağlanmaktadır. Olabilecek her durumda bizlerin size olan katkısı meçhul gibi görünse de, eşlik ettiğimiz alanlarda sizlere mezuniyetinizi verenleriz. İşte bizlerden size bir öneri bu. Uyanışınızın içerisinde kendinizden kimliğinize olan yolculuğunuz birlik ve beraberlik üzere olsun. Aksi halde tek başınıza bir ordunun karşısında güçsüz kalırsınız.
Bu kıstasın hakikat olduğu ve önemli detayla donanmış olduğu sebebiyle iyi anlamanızı ve üzerinde tefekkür etmenizi istiyoruz. Şunu da unutmayın. Kim ki ben üzerinden yorum yaparsa ona şiddetli bazı haller yaşatabilirim. Bu da size uyarımız olsun. Sizlerin selametinin bizler tarafından sağlandığı gerçeğiyle hareket ediniz. Şimdi devamındaki yere gelelim. Kamil insan mertebesi, insanın azınlıktan çoğula geçişiyle bütünlük manasına ulaşması, tüm sıfatların kendinden zuhur etmesiyle eşdeğerdir. Oradaki mana sadece tek bir değil, bütünlüğün içerisindeki tekliktir. Bu böyle bilinsin. Kamil alanından alınarak düzenin içerisindeki makamıyla birlikte tekrardan bir düzene konularak oradaki uyum süreciyle birlikte tekamülünün devam ettiği bildirilir. Bu dünya düzeninden farklı bazı alemlere geçilerek tekamül aşamalarının tamamlanması istenir. Bundan dünya ile ilgisi kalmadığı başka bir ortamın düzeninde tekamülün oradaki uyumuna göre devam edeceğini, sınav dediğiniz sistemin aşamalarını geçerek tekrar farklı bir düzende olacağını anlıyorsunuz. Sizlerin cennet makamlarına bakacak olursak, oradaki saltanatın aslında bu dünya düzenine göre tasvir edildiğini, buradaki aleme göre cennetten uzak olduğunu anlayacaksınız. Yine de sizlere vaat edildiği üzere bir tasvir geçerlidir. Burasıyla mukayese edemeyeceksiniz. Şimdi oradaki düzeni şöyle anlatalım. Buraya göre üst düzey yaşantılar ancak üst düzey yaşantıların alışılagelmiş bir düzeni içerisinde kimin ne yaptığına bakılmaksızın, kimin ne ürettiğine bakılmaktadır. Buradaki sisteme göre bir farklılığı akıl üzerinden, gelişim üzerinden sınavların olacağı, düzey olarak tarzın dışında üretim, farkındalık ve üst makamlara doğru evrilerek devam edecek olmasıdır. Şunu sorun etmeyeceksiniz. Biz nasıl birlik beraberlik içinde yaşayacağız? Bu zaten alışılagelmiş, olağan olacaktır. Birlik işte böyle bir yöntemde ortaya çıkartılacak muazzam bir enerjiyle halledilerek yaşanacaktır. Sizlerin üzerindeki varlık alemlerine baktığınızda bunları görebilirsiniz. Tıpkı arılarda olduğu gibi şimdi isterseniz benliğinizle devam edin ya da birliğinizle bize ulaşın.